Bugün Bursa Altınşehir'deyiz. Burası akşam saatlerinde başlar. Tabla kebapçısı. Altınşehir villalarının da yanındayız. Villaların önü olduğu için bu villalara duman basıyor. Bu arkadaşlar tabi sabaha kadar burası full çalışıyor. Hiç boş durmuyor. Günde sabaha kadar günde 150 kilodan fazla kebap pişiriyorlar. Şöyle bakalım şimdi. Şimdi ocağa bakıyorum. Ocak duman içinde. Filtremiz yukarıda. Kesintisiz gidiyorum. Videoyu kesmiyorum. Şimdi filtremiz yukarıda burada. Arabanın üstünde. Baca burada zaten. Şimdi filtremiz orada yukarıda. Kapatalım filtreyi abi. Duman bu vaziyet. Şimdi açalım Mesut. Aç aç aç. Bu duman arkadaki villalara basıyor normalde. Duman kesildi. Tekrar kapatır mısınız? Kapattık. Tekrar duman Altınşehir villalarına doğru uzanmaya başladı. Açalım tekrar. Açalım. Yıllardır çalışıyor.